Kuru yapmaya geliyorlar.
Ne yapmaya geliyorlar?
Balık tutuyorlar, pişiriyorlar.
Burada mı?
Ha,
Alabalık mı? Arkadaşlar burada e, göl var. Balık tutuyorlarmış, alabalık sanırım. Kütahya'ya az kaldı, yaklaştık.
aç kaldı geliyor. Evlat yüzü.
Az mı kaldı? Çok heyecanlı.
Değil mi paşa? Aa, burası bizim otur. Ay, burası neresi de?
Burası, burası.
Ha, burası balık tutacak yer. Kapı burada, balık tutuluyor.
He.
On, ne, eskiden on lira veriliyordu. Şimdi kaç oldu bilmiyorum. Kaç sene gelmedim.
Güzel ama buralar. Seni çekiyorum, uyuma.
Hı?
<laughs> Uykucu.
Ya usul dedi sıcak şey oluyor.
Taşın güzelliğine bakar mısınız? Mevlam neler yaratmış. Sen daha bana söyleyeceksin.
Ha, Kütahya'ya bak hoş geldin. Görüyor musun?
Evet, Kütahya'nın giriş.
Heyecandan beni de unuttun. Hani söyleyecektin orayı bana?
He?
Heyecan yaptın değil mi?
Ha.
Memleketine gelince.
Geldik Kütahya'ya.
İnsan nereye giderse gitsin memleketine gelince değişiyor.
Şey, versene bana. Buraya.
Memleketini görünce canı gidiyor, içi gidiyor insanın.
Hmm.
Gerçekten şu an ben de Sivas'a gitsem ben de aynı olurdum herhalde.
İşte firma bura. Kütahya Seramik bura.
Ya.
İnşallah oraya da nasip eder.
Firması bu. Evet.
İnşallah.
Oraya da şey. Burası şey e, tabak e, ne
Porselen de bu taraf.
He, tabak fabrikası.
İleride terminal
e,
Porselen tabak
var.
e,
fabrikaları.
Otobüs terminal.
fabrika.
Hmm.
Ha bak burada. Ha bak tabakları görüyor musun tabakları? Aha, burası ucuz yer.
Var orada.
Nereye? Bura mı?
Ee, buradan alıyorum ucuz.
Evet.
He, bir uğrarız gelmişken gezeriz.
Çarşıdan ucuz.
Fabrika olduğu için ucuzdur.
Hmm.
Toptan satış.
Porselen yani.
Güzel ama şirin bir yer.
Bizim Kütahya'da altın çıkıyor. Altın güneş var değil mi paşa? Bir de ne var başta?
Kömürü var.
Ee, daha iki tane daha var.
Buradan bütün Kütahyalı arkadaşlara selam olsun. Kütahya'ya da gelmek nasip oldu.
Paşa ne yapacağız? Kanala soka çekecek miyiz? Yoksa
Yemek yiyelim bir.
ha, telefon gelene kadar yemek yiyoruz. Ondan sonra Allah
Bakarız.
Aynen, acıktı herkes. <laughs>
ha, bunlar böyle fabrik.
Çok güzel.
Güzel olmuş.
Burası e, çizer.
Güzel olmuş.
Şey öbür taraftan pardon. Oradan durdurmuyorlar. Böyle oturuyorlar.
Aynı bizim Sivas gibi kırsal yerler.
Eğer ihbarlıkları olursa çekiyorlar, otobüsleri çekiyorlar.
Böyle Karadeniz gibi ormanlık alan falan yok.
Bu terör saldırısı falan oluyor ya.
Evet.
O zaman o, o ben geldiğimde de İstanbul'da mı terör saldırısı olmuştu.
Evet.
Arıyorlardı adamları. Girişte çıkışta var ya didik didik arıyorlardı otobüsler, her arabaları. O şey özel polisler falan oluyor ya.
Kırşehir, Kırşehir çok büyük şehir oldu mu?
Çoktan
He?
Ha bak tabağı gördün mü?
bayağı bir şey. Ben beni bildim bile.
Otoba alıp gidelim. Aile boyu içine <laughs> yemeklerimi koyar hep beraber yeriz.
Ha burada tabaklar uçuyor.
<laughs>
Kiremite baksana, kiremit fabrikası
Burada
Evet.
bile var bak.
yapılıyor. O ya, yani tabaklar yeri süslümüş.
Porselen tabaklar, evet. Aynur anne bana tanıtıyor şu an yolda her yeri.
Ha?
Aynur anne bana tanıtıyor diyorum yolda.
Ben şu, e, şu yolun
Paşa biz yemek yemiştik biliyor musun? Babam zamanında. Hatırlıyor musun? Orası çok güzel.
şu yolun kenarında bir yer var, güzel bir yer.
Ee, e, buralar diye.
Annen annen falan gittiydi.
Ee, evet buralarda hatırlıyorum ama mobilya var ya mobilya.
Yani şu ileride ileride olması lazım. Evet.
Buralarda ama hangisi bilmiyorum.
Şu şuralarda olacak var.
Sen bir ah, orada mı olacak? Herhalde ya burada ya ah, şeyde.
Şura,
Aynur anne çok acıktı şu an. <laughs>
herhalde buraydı ya. Tam eskiden.
Sana bakma paşa diyorum ama
Bura
Ay.
paşanın paşası
mı? İleriden mi gidiliyordu?
Yerim ya, neşeli, çok neşeli.
Burayı.
Yol boyu bizi güldüre güldüre geldi.
Bura.
Çok neşeli.
Burada değil, burada değil.
İleride biraz herhalde.
Biraz daha ileride bir yer olacak.
Şimdi yavaşladık biraz, yemek yemek için yer bakıyoruz.
Aa bak karşısı, ee, bak paşa görüyor musun karşıyı?
Aynur annenin önceden yediği bir yer varmış, orada istiyor.
Ha, şura mıydı? Burada bir yerdeydi de.
Aha burası.
Orası demiyor, şurası yok yok. Şu öbür taraf en sekiz sene oldu Aynur.
Aa, vallahi yemek yiyeceğimizi biliyorum.
Herhalde buraydı ya geldiğimizde.
Aa burası paşa.
Şura mı? <clears throat> Şu, şuraydı.
Ah burası.
Evet. Önceden yediği yeri buldu Aynur anne.
Yedi sene mi oldu? Şu ileriye,
Doldurma.
yani şuraya falan durabiliriz.
Evet, şimdi yemek yemeye geldik. Ee, Ciğerci Ahmet'in yeriymiş.
Beş kişi.
<laughs> Ay burası çok güzelmiş.
Ne güzel değil mi?
Evet, çekiyorum ben şimdi onu. <laughs> Çok güzel. Ay muhteşem. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bu da aynı bizim köydeki eşek gibi. <laughs> Ay köy hayatı muhteşemdi ya. Çok güzel gerçekten. Şimdi bunların içinde çardakta yemek yiyeceğiz. Ay geyik de var. Merhaba. Merhaba. Kime bakıyorsun sen? <laughs> Ay Allah'ım çok güzel. Sütçü kızımız da burada. Sütçü kızımız da burada.
Bakar mısınız ne kadar güzel bir dekor yapmışlar bahçeye. Bu da kangal mı? <laughs> Evet, kangal ve koyunları. Bu da çobanımız. Ne kadar güzel yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Vallahi doyamadım ben bu güzelliğe. Çok güzel. Arabada ayaklarım şişti, terlik giydim. <laughs> Ayakkabıları çıkardım. Beni burada bırakın gidin. Çok güzel burası. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısın şuranın güzelliğine? Çok güzel. Oğlum sıkıldı çekim yaparken atlayıverdim birden. <laughs> Güneş vuruyor ona çekimde. Ve karnı acıktı, tam masaya oturdular. Kütahya'nın meşhur tabağı.
Ama
Tamam, çekiyorum.
Bunu buradan bir şey yapma.
Mezelerimiz geldi önden. Sizi çekmiyorum. Sadece masaya.
kapat ne olur yemeği.